Evet arkadaşlar, şimdi 9 numaraya park edeceğiz. Şimdi giderken bakın dubayla arasında çok uzak bir mesafe yok. Aşırı yakın da olmuyor, aşırı uzak da olmuyor. Ve kelebek camın içerisinde şu anda 9 numarayı görüyor. Kelebek camın içerisindeki Hyundai amblemini oraya getirdi. Tam sağ yaptı, başladı. Tam sağ yaptı, başladı ve geri geri geliyor. Sol aynasında şu dubayı görüyor arkadaşlar. Daha sonra direksiyonunu düzeltti. Evet, düz geri geldi. Evet, şu anda oturduğu yerden bakınca şu duba şu aynanın arkasında şu köşede gözüküyordu ona. Ve tam solunu yaptı. Artık arka teker sarı çizgiye girdi. Ve parkı tamamlandı. Çıkabilirsin. Sol sinyalini verdi. Solunu kontrol ederek çıkışını yaptı. Burada arkadaşlar direksiyon sağa çevirdiğinizde sol sinyal atıyor. Tekrar sol sinyali vermeniz gerekiyor. Çıkınca da duruyorsunuz. Komisyonu aracı alıyorsunuz. <clears throat> 10 numarayı da yapalım. Bir de arkadaşlar şu açıdan çekelim. 10 numarayı arka tarafa aldık. Geri vites aldı. Tam sağ. Ve sol aynada şu anki olduğum bakın bu dubayı görecek. Arka tekerinde, ön tekerinde, sağdaki iki tekerinde bu çizgiye temas etmesi lazım. Bakın şu kadar bile temas etse olur. Burada da olsa olur. Evet. 10 numara park oldu. Şimdi çıkış yapacağız.